Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün konumuz biraz yaşı ileri olan hanımefendiler için. Yaşı ileri olan dediysek daha onlar da genç ama yaşam kalitesinde biraz sıkıntı oluyor. İlk yumurtlama ile beraber ergenlik çağına giriliyor. Adet görmeye başlanıyor. 400 tane yumurta hakkı var. Yani daha doğrusu 400 tane yumurta olgunlaşıyor, çatlıyor. Bir ay sağ yumurtalıktan, bir ay sol yumurtalıktan ve hanımefendiler ayda bir ay hali dediğimiz menstruasyon oluyorlar. 400'den geriye doğru sayıyoruz. Hani 13-14 yaşında başladıysa 400 bölü 12, 400. yumurtada menopoza giriliyor. Fakat menopoza girmeden önce de premenopoz dediğimiz bir dönem var. Orada da menopoza bazen bir, bazen 3-4 sene kala düzensizlik başlıyor. Az kanama, çok kanama, gecikme ve yavaş yavaş bir sinirlik hali veya ateş basması, sıcak basması, vajinal kuruluk, ciltte kuruluk, kırışmanın olması gibi pek çok belirtiyle menopoz gümbür gümbür ben geliyorum diyor. Bu çok önemli bir dönem. Dünyada büyük bir tartışma var. Hormon replacement therapy, yani bu hormonların yerine koyma tedavisini yapalım mı yapmayalım mı? Ben daha çok doğalcı bir hekim olduğum için, fitoterapi uzmanı, ayurveda uzmanı olduğum için, aynı zamanda da batı tıbbında da biliyorum, orada da bir uzman hekim olduğum için aradaki kıyaslamaları yapıyorum. Son yıllarda kimyasal hormon kullanmanın meme kanserini arttırabileceği, kalp ve damar hastalıklarına karşı pek fazla da bir yararı olmadığı konusundaki görüşler arttı. Onun üzerine ben de şimdi size doğal bir iki tane formül vereceğim. Bana sıcak basıyor. Ben akşam üstümden yorganı pikeyi atıyorum. Bir tahammülsüz oldum. Vajinal kuruluk var. Cildim kuruyor. Kırışıyorum, yaşlanıyorum. Ne oluyor bana diyorsanız size güzel bir menopoz çayı tarifi vereceğim. İlk önce gündüz çayıyla başlayalım. Gündüz çayının içerisinde iki tane kıymetli bitki var. Bir tanesi ada çayı. O yüzden diyoruz ki erkekler ada çayını çok içmeyin veya ara sıra bir fincan için bir şey olmaz. Ama ada çayında doğal fitoöstrojen dediğimiz doğal dişilik hormonu var. Yani aynı kimyasal östrojene benzeyen fitoöstrojen var. Hem de bayağı da iyi seviyede var. Gündüz bir parça ada çayı ve bir de gece çuha çiçeği bitkisi, Evening Primrose Oil bitkisiyle olan bir karışım çay yapacağız. Nasıl yapacağız? Hemen kettle'dan suyu kaynattık. Önceden hazırdı zaten. Çünkü ada çayı uyarıcıdır. Ada çayını akşam güneş battıktan sonra içmeyin. Yani koyu bir siyah çay veya kahve gibidir. Ada çayı uyarıcı bir çay olduğu için de daha çok ben gündüz saati veriyorum. Sabah ve öğlen yemeği arasında 2 fincan ada çayı için. Ama nasıl? Evening Primrose Oil, yani gece çuha çiçeği bitkisiyle beraber. Gece çuha çiçeği bitkisi de terlemeyi azaltan, sıcak basmasını azaltan harika bir bitki. Şimdi ada çayını kaynatılmaz. Eğer siz ada çayını kaynatırsanız zehirlenirsiniz. Ada çayı ideali 2 ila 4 dakika arasında demlenmesi. Şöyle iri bir tutam ada çayını alalım. Ülkemizde de 9 çeşit çok kıymetli ada çayı yetişiyor. Aynı zamanda yine bir tutam da gece çuha çiçeği bitkisinden alalım. Bu Kızılderililerden günümüze gelen bir bitki. Kızılderili kadınlar menopoz çağına girerken Evening Primrose Oil, yani gece çuha çiçeği bitkisinin özellikle yağını çıkartır, tüketirlermiş. Kendi özgü de bir kokusu var. Evet, bunu gece çuha çiçeği bitkisi ve ada çayını üzerine kaynar suyu döküyoruz. Bildiğiniz gibi, yani az önce söylediğim gibi tekrar hatırlatıyorum, 2 ila 4 dakika demleme süresi, fazla kullanmıyoruz. Bu arada şeker kullanmayın. Şeker menopoz çağında yapılabilecek en kötü kullanılabilecek maddelerden bir tanesi. Göbek belde yağlanma yapar, şeker hastalığını tetikler, kilo aldırır. O yüzden yakamayacağınız tatlı veya şekeri almayın. Bunu hemen üstünü kapatıyoruz çünkü ada çayında da uçucu yağlar var. Buna ince bir dilim limon katın içerken hem daha böyle tadını güzelleştiriyor, berraklaştırıyor, içimini kolaylaştırıyor ve ferahlık verir limon. Ve eğer çok sıcak basıyorsa zaten bu çayı yazın ice tea, buzlu çay olarak içebilirsiniz. Kışın ise biraz serinledikten sonra ılık olarak içebilirsiniz. Hemen demini ve aromasını veren çok kolay bir çay bu. Aşağı yukarı biz diyelim ki şimdi 2-3 dakika olmuş olsun. Şöyle karıştırmak da tabii daha kolay demlenmesine yardımcı olur. Ondan sonra bunu çay bardağına koyun ama ben burada gözüksün diye şeffaf bir cam bardağa koyuyorum. Mis gibi de kokar adaçayı. Dediğim gibi erkekler için adaçayı pek iyi değildir. Fitoöstrojen olduğu için, ama haftada 1-2 kere adaçayı içmekle hiçbir erkeğe hiçbir şey olmaz. Günde 3-4 fincan uzun süre içerseniz. Mis gibi de kokuyor. Sabah canlandırıcı, aynı zamanda adaçayı gargara olarak yapıldığında boğazdaki iltihapları da önleyen çok kıymetli bir çaydır. İngilizcesi sage tea, yani bilge çayı. Ada çayını yakıp tütsü gibi kullanmaları veya negatif enerjiye karşı kullanmaları, içenlerin daha bilge olduğunu inanmaları da enteresan. İngilizce adına sage tea demişler. Bu burada biraz demlene dursun. Şimdi ikinci bir çay daha yapacağız. İşte gece, bütün sorun gecede. Gece uyuyamıyorum ki. Ter basıyor, alı al mor mor oluyorum. Bir de bir sinirlilik oldu. Kocamla sürekli tartışıyoruz diyenleriniz var gibi duyuyorum. İşte bu çay size çok iyi gelecek. Gece çayına neler koyacağız? Bir kere birincisi civan perçemi. Civan perçemi. Civan perçeminden ne kadar koyacağız biliyor musunuz? Şöyle tepeleme dolu bir çay kaşığı. Biz bunu 2 fincan içeceğimiz için 2 çay kaşığı koydum. Bir. Civan perçeminden sonra diğerkisi aslan pençesi. Aslan pençesi, isimler enteresan değil mi? Aslanın pençesi, civanın pençesi. 2 çay kaşığı. Bunu çünkü 2 fincan için yapıyorum. Onun dışında bir üçüncü komponentimiz de hayıt. İnanılmaz bir şekilde menopoz şikayetlerine iyi geliyor. Ondan da 2 çay kaşığı. Çünkü 2 fincanlık yapacağız. Ne zaman içeceksiniz? Hani adaçayı, Evening Primrose Oil, gece çuha çiçeği bitkisi çayını gündüz içtiniz ya. Bunu da gece yatmaya yakın, akşam yemeğinden sonra içeceksiniz. Son olarak da anason. Anason gazı da alır, rahat uyutur, terlemeyi azaltır ve iyi östrojen vardır içerisinde. Anasondan da 2 tatlı kaşığı. Bu arada anason çayı aynı zamanda lohusalarda sütü de arttırır ve bebeğin gazını da alır, aklınızda olsun. Yine buna da sıcak suyumuzu koyuyoruz. Demlenmişti zaten.
O da aşağı yukarı bir 4 dakika kadar demlense yeterli. Ben 2 çay fincanı içileceği için ona göre biraz daha suyunu bol koyuyorum. Bu da demlenecek. Bu arada bu bitkileri iyi bir aktardan alın. Biz Ankara'da Aktarlar Derneği Başkanı Mısır Çarşısı baharatlarının sahibi sevgili dostum Mert'ten aldık. Mert Ünaldı'dan. Çok iyi bir aktar seçin. Nemine, ışığına, kokusuna, her şeyle onu iyi koruyan, iyi ambalajlayan ve güvenilir bir şekilde, taze şekilde ulaştıran aktarları tercih edin. Evet, gündüz sabah kahvaltısı öğlen yemeği arasında içilecek olan ada çayı ılındı. Ilındıktan sonra içinde şöyle ince bir dilim limon koymak o ferahlık verir. Yazın çok sıcak basıyor, sıcak bir şey içmek istemiyorum, kışın da ediyorsanız bunu bekletin, buzlu çay yapın. Koyun limonu içerisine, müthiş ferahlık verecektir. Hatta terlemeye çoksa eğer içine birkaç yaprakta nane koyun, sonra o naneleri de yiyin. Çok iyi gelir. Akşam çayımızın içerisinde de neler vardı? Bakın burada tek tek okuyoruz. Civan perçemi, ondan sonra aslan pençesi, hayıt ve anason. O da demlendi. Onu da başka bir bardağa koyuyorum. Lütfen bu çayları şekersiz içiniz. İlla tatlı olmasını istiyorsanız rock sugar, kaya şekeriyle biraz koyabilirsiniz. Terlemesi olanlar için en sağlıklı ve serinleten şeker rock sugar, yani kaya şekeridir. Bunu loğusa şekeriyle karıştırmayın. İşte gece içeceğiniz 2 fincan civan perçemi, aslan pençesi, hayıt ve anason çayı ve gündüz içeceğiniz, İçine biraz da limon koyduk. İsterseniz ikisini de buzlu çay yapabilirsiniz. Ada çayı ve gece çuha çiçeği, Evening Primrose Oil çayı. Bitmedi. Menopozu iyi geçirmek istiyorsanız, çünkü kemik erimesi riski var, ciltte kırışma riski var, pek çok riskler var. Aynı zamanda kalp ve damar hastalıklarında, hele sigara içen bir menopoz çağındaki hanımefendiyseniz ciddi artış var. Şimdi günde 1 saat yürüyüş yapın. Çok önemli. Kemik erimesi, boy kısalması, kamburlaşma, birçok şeye karşı ve günde 1 saat yürüyüş meme kanserine karşı bayağı koruyucu olduğu bilimsel bir çalışmada ortaya kondu. Bir 20 dakika güneşlenin D3 vitaminini aktif hale getirmek için. Eğer eksikse D3 ve K2 vitaminlerini de alın. K2 vitamini D3 vitaminin kullanılıp dokularda daha iyi etkili olmasına yardımcı oluyor. Hafif böyle kas koruyucu egzersiz yapın. Yani mutlaka yürüyün ama yürüyüşten sonra kaslar erimesin diye ileri yaşlı hafif direnç egzersizi, pilates olabilir, hafif ufak tefek direnç egzersizleri olabilir. Onun dışında kilo kontrolü çok önemli. Göbek ve bel yağlanıyorsa, eğer kaslar eriyorsa aman dikkat, mutlaka o yüzden egzersiz önemli. Beyaz un ve beyaz şekerden uzak durmak, tabii ki alkol ve sigaradan uzak durmak önemli. Düzenli ve kaliteli bir uyku çok çok önemli. Bu anasonlu çay tarifi verdim ya, uyku sorununuz varsa melatonin haplarından alabilirsiniz. Muz kabuğu hapları, yeni çıkan safranlı haplar veya melisa çayı, papatya çayı, bunlar uykuya yardımcı olur. Gerekirse fitoöstrojen takviyesi, eczacınıza danışıp doğal, içinde özellikle soya izoflavon veya Çin melek otu, dong quai Evening Primrose Oil gibi, Black Cohosh gibi böyle doğal fitoöstrojen, doğal dişilik hormonu sahip olan preparatlardan kullanabilirsiniz. Kırmızı karanfil, Red Clover, bu da bayanlar için iyi hormon açısından. Kalsiyumu D3 ve K2 ile beraber almak lazım çünkü kemikler eriyor. Eskisi kadar doğal güzel yoğurt da yemiyoruz. Ve de bazı Ayurveda ilaçları, bir Ayurveda hekiminin size verebileceği menopoz dönemi ilaçları size çok da iyi gelecektir. Ortalama ömür çok uzadı. O yüzden bu verdiğim tariflerle ve sonunda verdiğim ipuçlarıyla çok daha uzun süre sağlıklı ve dişilik yönünüzü, hanımefendi yönünüzü daha uzun süre koruyarak kalan yılları sağlık sıhhatle torunlarınızla koşarak, oynayarak geçirebilirsiniz. Sevgili takipçilerim ve bugün bu videoya misafir gelenler, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Her çarşamba ve her cumartesi akşamüstü saat 6 yani 18'de haftada 2 yeni bilgi dolu videolarımız girecek. Daha ne bilgiler ne videolar var. Sizin için çok faydalı olacak. Evinizde hazırlayabileceğiniz formüllerle sağlık, sıhhatli olmaya devam edeceksiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz bu videoyu dostlarınıza da tavsiye edin.